En büyük tehlike bildiğinden emin olup aslında yanılmaktır.
Bu bir çelişki değil, bu bir beklenti kırılmasıdır. Ama eğer veri beklentiyi şaşırtırsa sürpriz etkisi devreye girer ve yön değişebilir. Davranışsal finansın kurucularından Profesör Richard Thaler, Misbehaving adlı kitabında şöyle der. Piyasalar yalnızca verinin ne söylediğine değil, ne kadar şaşırtıcı olduğuna göre tepki verir. Thaler, klasik ekonomi teorilerinin varsaydığı türde rasyonel bireyler yerine gerçek dünyada kararlarını duygularla veren insanlar olduğunu vurgular. Biz rasyonel bireylerin değil, duygularıyla hareket eden insanların dünyasında yaşıyoruz der. Bu fark, fiyatlamalardaki irrasyonel görünen davranışları anlamak için kritiktir. Thaler ayrıca beklenti sapmalarında özellikle olumsuz verilerin neden daha güçlü tepki doğurduğunu şöyle açıklar. Kaybetmenin verdiği acı, kazancın verdiği hazdan 2 kat fazladır.
Ve yine uyarır, başa dert açan şey bilmediklerimiz değil, doğru sandıklarımızdır.
Yani fiyatlar çoğu zaman veriden değil, veriye yüklenen anlamdan, yanlış sanılan doğrulardan ve aşırı güvenin yarattığı kırılganlıktan etkilenir. Veri yönü her zaman belirlemez. Bazen sadece neden o yöne dönüldüğünü açıklar. Çünkü piyasa verinin kendisini değil, o veriye yüklenen duyguyu fiyatlar.
Veri açıklanır ama yatırımcı önce hissini yoklar. Sonrası mı? Tamamen duygusal.